Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımıza, evimize canlarım sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Böyle bir vlog açmak istedim. Biraz saat geç oldu, saat 1 ama böyle yine de böyle açıp şöyle sizleri de böyle merakta bırakmak istemedim. Böyle vlog atmayınca böyle sizler de merak ediyorsunuz. Yani ev için böyle çok böyle merak eden arkadaşlar oluyor. İşte ne zaman taşınacaksın diyor zengin. İşte taşınacağınız yerler yakın mı? Onların hepsine böyle cevap vereceğim. Yani uzak değil. Yani yakın gibi ama bilmiyorum. Tam olarak gerçekten ben de bilmiyorum. Hakan da böyle sır gibi <laughs> saklıyor diyebilirim. Gerçekten böyle <laughs> bir sırmış gibi böyle saklıyor. Şurada da bakın birkaç bulaşık var. Onları makine dolu olduğu için onları koyamadım. Onları koyacağım birazdan. Şimdi şöyle bir yapayım. Bir şöyle bir çayımı dolduracağım hemen. Ondan sonra bir çayımı içeyim. Öyle bakın. Dediğim gibi bazı arkadaşlar böyle diyor hani işte yani hazırlığa başladın mı? Ne zaman taşınacaksın? Ne zaman gideceksin? Ne zaman işte yani uzak mı şimdiki evine? Biraz daha ekleyeyim ya canım. Bu aralar böyle tatlı bir şey istiyor. Ne içindeki ha? Kimisi de şey demiş bir arkadaşım biri. Dur hemen şimdi cevap vereceğim. Şunu bir kapatayım da boşuna çalışmasın. Bugün böyle normalde pek içmem. Biliyorsunuz ilaç kullanıyorum ya. Böyle kan ilacı kullanıyorum. Onun için normalde içmemem lazım ama işte saat 1 oldu, içiyorum. Sabah da içtim bir tane. Ondan sonra şimdi de bir içeyim dedim. Canım çok istedi gerçekten. Böyle bir içeyim dedim. Şöyle sizlere de böyle çayla bir pozumu vereyim. Gerçi şimdi yine diyecekler işte çayla yok kahveyle poz veriyor falan ama yapacak bir şey yok. Ben böyleyim. Hani sizler de zaten beni böyle olduğunuz için sevdiniz. Bu şekilde böyle bir çayımı da aldım. Televizyon. Ha, televizyon için de çok güzel böyle dileklerde bulunmuşsunuz. Hayırlı olsun demişsiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani Allah olmayanlara da versin. Gerçekten televizyonsuz çok Çok şeymiş. Yani ne bileyim. Yani televizyonsuz oturuyorduk. Böyle 2 ay oldu herhalde böyle televizyonsuz kaldık. Bilmiyorum, daha çok da olabilir. Tam olarak hatırlayamadım. Ama oturuyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Merve o tekli koltukta oturuyor. Ondan sonra Hakan da karşımdaki üçlü koltukta. Ben de burada. Yani böyle sadece bu şekilde geçiyor. Merve işte resim yapıyor o tekli koltukta. Ondan sonra Hakan da telefonla, ben de telefonla bu şekilde geçiyordu. Ama televizyon geldikten sonra artık gerçekten böyle bir aile gibi olduk. Yani zaten <laughs> aileydik ama şu açıdan. Televizyon olduğu zaman beraber oturup bir şeyler izleyebiliyoruz. Elimizden telefonları indiriyoruz. Film açıyoruz. Hakan film açıyor. Böyle beraber oturup böyle ışığı da kapatıp böyle sinema gibi böyle film izleyebiliyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten. Televizyon gerçekten çok önemliymiş. Yani biraz da olsa böyle o aileyi böyle birleştirmesine sebep oluyor. Neden mi oluyor diyorlar. Öyle bir şey. İşte bizde de o durum oldu. Yani televizyon gerçekten iyiymiş yani. <laughs> Eskiden de böyleydi ama kırdıktan sonra artık ne derler, televizyon değerini öğrenmiş olduk, bilmiş olduk. Öyle canlarım. <laughs> Sizler neler yapıyorsunuz, nasılsınız? Sizler de inşallah iyisinizdir. Bakın ben böyle bir çayımı da, içine su girmiş böyle. Bayağı doldurmuşum herhalde. Ya burası da böyle yandı canlarım gerçekten. Görüyorsunuz değil mi? Bakın yine bugün de yine şey diyen olur artık. İşte nedir o? Joker mi? Palyaço mu? Derler. Gerçekten artık gülüp geçiyorum. Artık onlarla şey derler. Joker makyajı diyenler mi var? Palyaço makyajı diyenler mi var? Valla desinler. Ben aslında seviyorum böyle. Ya ben yüz ten ürünü hiçbir şey sürmedim ten olarak. Yani hiç fondöten, BB krem, işte CC krem ya da başka işte renklendirici krem, işte hiçbir şey sürmedim. Sadece bir ne yaptım işte, biraz böyle far sürdüm. Ondan sonra işte allık sürdüm ve biraz da böyle highlighter falan sürdüm işte, yani aydınlatıcı ve allık, bu kadar. Sadece işte maskaradır böyle. Ama işte ten ürünü falan sürmedim. Belli oluyor zaten. Bütün böyle şey lekelerim belli oluyor zaten. Sürseydim pek belli olmazdı o lekeler.
Öyle canlarım. Yani onun için artık takmıyorum. İşte diyorlar işte palyaço makyajı, yok işte Joker makyajı. Joker'e çok şaşırmıştım. Joker. Öyle. Ne bileyim artık. İnsanlar habire bir şeyler söyleyip duruyor. Artık bir şey demiyorum onlara da. Alıştım vallahi, artık alıştım. Kaç yıldır zaten bu işi yapıyorum. Buradayım, sizinleyim. Sürekli böyle vloglar çekiyorum. Hani ara versem bile yine çekiyorum. Kaç yıldır bu işi yapıyorum dediğim gibi. Artık ben de alıştım yani bir süreden sonra insan artık alışıyor. İnsan artık takmamaya başlıyor. Ama ilk dönemlerde biliyorsunuz, belki beni eskiden takip edenler varsa kendimi bile göstermiyordum. Sadece öyle ellerimi falan, iş yaptığım zaman ellerimi falan görüyordunuz. Ondan sonra kendimi hiç göstermiyordum. İşte zaten gösterdikten sonra artık böyle bir sürü yorumlar, eleştiriler böyle baya yani baya geldi işte. Ondan sonra işte ben çok üzüldüm o dönemlerde. İlk defa bile kendimi de gösteriyordum ya. Aşırı üzüldüm. Aşırı kafama taktım. Yine bir ara verdim. Yine tekrardan başladım. Yine böyle gelgitler oldu. Çok üzüldüğümden kaynaklı. Ama işte artık alıştım. Gerçekten artık ne dediğinize hiç takmıyorum. Hani böyle kötü yorumlar yapanlar için söylüyorum. İstediklerini söylesinler. İstediklerini söylemekte özgür. Yani herkesin düşüncelerine saygı duyuyorum. Ama tabii ki böyle bazı çok böyle hakaret içerikli şeyler oluyor. İşte ona tepkimi gösteririm. Ama düşüncelerinize, fikirlerinize açığım, hani ne derseniz. Neyse ya, şimdi şeye geçelim. Bazı arkadaşlar şey demiş. Ben hani hastayım falan işte dün ne hangi gündü ya? Belim, karnım falan ağrıyor dedim ya. Ya özel bir durum olduğu için. İşte arkadaşım bir de şey demiş işte, zengin hamile misin falan demiş. Yok. Yani yok, şu an hamile falan değil ama inşallah istiyoruz. Rabbim isteyen herkese versin. Tabii ki bize de versin. Hayırlısıyla böyle sağlıklı bir evlat versin herkese. Öyle canlarım. Bunu da böyle belirteyim. O arkadaşlara böyle bir cevap olsun. Yani en azından orada yazmadım ama buradan böyle cevap vermiş olayım dedim. Bir de <laughs> şu olaya bakıyorum yine ya. Şu bakın. Bir türlü bırakmadılar. Anlamadım. Sürekli böyle gündemde, böyle sürekli böyle bahsediyorlar. Anlamadım vallahi. Neyse artık. Eve gelince de şey diyecektim.
Bazı arkadaşlar şey diyor işte, zengin uzak mı? Nerede? Sizin bu eve uzak mı? Hani ne zaman olacak? Daha var mı falan. Yani şu an hiç belli değil. Hakan da hiç söylemiyor. Sadece taşınacağız diyor ama biraz bekle diyor. Yani sürpriz gibi yapmaya çalışıyor. İşte bekliyoruz. <laughs> Bakalım Hakan'ın sürprizini. Ben de hiç bilmiyorum. Yani nerede, nasıl, yani tahmin ediyorum birkaç yer ama acaba nerede? Hani yine çarşıda mı, Poğucu'da mı, başka yerde mi? Bilmiyorum. İşte Hakan onun için söylemiyor. İnşallah zaten şey dedi, hani seni bir anda götüreceğim dedi. O şekilde sürpriz yapacakmış. Ama tabii ki nerede ne olduğunu hiç evi hiç kesinlikle görmedim. Sizlere içtenliğimle gerçekten söylüyorum. Evi hiç hiç görmedim. Bilmiyorum nerede, yani nasıl, hiçbir fikrim yok. Ama sadece Hakan şey dedi işte, yani taşınacağız. İşte sana sürprizim var dedi. O şekilde. Hadi bakalım inşallah. Şimdi arkadaşlar şey der ya, ev almamı falan. Yok yani o zannetmiyorum. Hani insanlar kendi bütçesini, kendi eşini, hani her şeyi bilir. Ben de bildiğim için hani bunu sizlere gerçekten gerçek anlamda söyleyeyim. Öyle ev alma gibi bir durum değil. Çünkü ben eşimi biliyorum, eşimin işini biliyorum. Yani kendi bütçemizi biliyorum. Her şeyi bildiğim için öyle ev alma gibi bir durum <laughs> asla yok. Keşke, keşke olsa. Rabbim inşallah herkesi bir ev sahibi yapar. Bizi de inşallah. Ama şu an öyle bir durum yok. <laughs> Ama işte bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapmaya çalıştığını. Bakalım artık inşallah beni götürdüğü zaman sizlere de zaten böyle yolda çekerim. Oraya gittiğimizde çekerim. Hepsini böyle an be an çekerim sizlere. Siz de o zaman benim artık şaşırırsam, sevinirsem ne olursa siz de zaten görmüş olursunuz. Her şeyimize şahit olmuş olursunuz. Öyle, öyle canlarım. Çayımda sizlerle böyle bir sohbet etmek istedim. Fazla böyle arayı uzatmak da istemedim. Mutfakta da bir sürü işler var. Gidip o makineyi boşaltacağım. Ondan sonra o diğer bulaşıkları ekleyeceğim. Daha akşam yemeği de yapacağım. Öyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyi gidiyordur sizlerde de durumlar. Kira konusunda da yazanlar olmuş. Gerçekten çok çok yüksekmiş. Yani hemen hemen aynı gibi diyebiliriz ama bazı yerler sanırım arkadaşlar yazmıştı işte 20'den falan mı başlıyor demişlerdi. O bayağı yüksek, 15'ten 20'den başlıyor. Bizde yine bu en kötüsü burası 10 binden başlıyor. Çok gerçekten onlara da çok şaşırdım. Yani Her şey çok yükselmiş gerçekten. Ne bileyim. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Rabbim herkesi bu kiradan kurtarsın. İnşallah herkes ev sahibi olur. Herkes ev sahibi olursa zaten normal geçinmek basit diye düşünüyorum ya. Yani sonuçta hani ne yaparsan yersin zaten hani sonuçta. Yeter ki insanın bir evi olsun. Gerisi boş diye düşünüyorum. Öyle. Sizler neler düşünüyorsunuz? Şuna da takılıyorum da. Sesini de kıstım hani telif hakkı olmasın diye ama gözüm ikide bir oraya gidiyor, anlamadım. Ne bileyim. Vallahi bir şeyler oluyor ama. Öyle canlarım. Dedim bir böyle sizlere bir hem merhaba diyeyim. Hem beni merak edenler için böyle bir göstereyim kendimi. Bir bu soruları da cevaplayayım dedim. Ondan sonra şu bir dakika. Şu, evet, şunu gösterecektim. Şu koltuk örtüsü yok mu? Şu koltuk örtüsü göstereyim hemen. Koltuk örtüsü, evet. Şu koltuk örtüsü soran arkadaş olmuş. Şöyle bir göstereyim hemen. Memnun musun demiş. Evet, gerçekten çok memnunum. Kaç yıl oldu? Bir yıl mı? Yok, biz daha, evet. Bir yıl falan oldu. Bir yılı geçiyor herhalde alalı. Gerçekten çok memnunum. Çok güzel böyle. Yani çok güzel bir oturuyor. Yani öyle kaymıyor da kaysa bile hemen böyle düzeltiyorsunuz. Öyle bir çok çok böyle bir kayması yok. Bakın böyle çok güzel duruyor. Öyle canlarım. O söyleyen arkadaşa da böyle en azından göstermiş olayım. Şey demiş, linki falan var mı? Yok. Öyle bir linkli böyle bir internet sitesinden falan almadım. <laughs> Ama şeyden aldım işte, bizim burada bir tane böyle şey vardı işte, perde merde ne derler, manifaturacı mı derler herhalde perde satan yerlere onlar derler. İşte perdedir, ondan sonra çarşaftır, hani şey metreyle falan işte o şekilde çarşaflık kumaşlar falan işte onları satıyor. O şekilde işte perdelerdir, ondan sonra bu tarz şeyleri satıyordu. Oradan işte aldık. İşte sipariş etti. Gönderdiler. O şekilde gidip aldık. Ne kadardı? Bir 2500 yok 3000 miydi? Öyle bir şeydi ya. Ya 2500 ya da 3000'di, tam olarak hatırlayamadım. İkisinden bir tanesiydi. Gerçekten çok memnunum ve Çok iyi. Rengi de çok iyi. Öyle pek fazla kir de göstermiyor. Makineye atıyorsunuz. Hemen seri şey yapıyorsunuz hemen. Yani hemen zaten kuruyor. Kumaşı gereği böyle sanki makineden çıkarttığınızda sanki böyle kuru gibi hafiften böyle bir nemli böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Hani hemen kuruyor. Yani anında böyle serebilirsiniz ya da böyle bir saatlik böyle güneşte bekletip hemen serebilirsiniz. Hani bunu kışın havalar soğuk olduğu için böyle hemen kışın da yıkayıp hemen şöyle bir saatlik bekleyip hemen serebilirsiniz. Yani çok pratik. Anında böyle misafir gelir böyle kirli görürsünüz. Hemen makineye atıp şöyle bir yarım saat, bir saat bekletip ondan sonra sererseniz gerçekten kumaşı şey yani öyle nasıl diyeyim? Dediğim gibi yani çok enteresan ama makineden çıkarttığınız gibi sanki böyle kuru gibi böyle bir havası var böyle. O şekilde böyle bir bürümcek mi diyorlar? Ne diyorlar buna bakın. Şöyle bir şey işte. Vallahi bilmiyorum ama şu şekilde. Onun için gerçekten çok memnun kaldım. Yani eğer ki bulursanız sizler de böyle manifaturacılara böyle perde bilmem ne falan o taraf öyle satan yerler varsa işte ne bileyim bazen büyük böyle çeyizlik ürünleri satan yerlerde de var. Oralara gidin. Ben zaten gösterdim o şekilde. Dilerseniz böyle durdurup ekran fotoğrafı çekip o şekilde de şey yapabilirsiniz, gösterebilirsiniz. İşte bundan istiyoruz falan da diyebilirsiniz. Farklı farklı renkleri var. Ben bu rengi seçtim. İşte kahverengisi var, işte lacivertimsi gibi bir şeyler var. Yani farklı değişik değişik renkleri var tabii ki. Bu renk daha çok hoşuma gitti. Daha böyle hani koltuklar koyu renkli olduğu için şu renkten. Onun için bu daha açık olsun, daha böyle evi ferah göstersin diye aldım. Hakan şey dedi o zaman alınca dedi ki keşke dedi bunların bir de yastık kılıfları olsa aynı desenden şundan. Öyle dedi ama işte oradaki beyefendi yok dedi. Sadece böyle koltuk kılıfları var dedi. İşte Hakan dedi keşke dedi hani gelip ölçseniz de bu şekilde ama biraz masraflı olurdu. Onun için yaptırmadık. Oradaki beyefendi aynı şey dedi. Hani dilerseniz hani ölçün şey yapın söyleriz hani o firmaya yaparlar ama biraz masraflı olur dedi hani. Biz de bıraktık öyle kalsın dedik yani sorun değil. Öyle canlarım. Anlayacağınız bu. Dur size şeyi de göstereyim. Bu çayımı da içmedim. Neyse birazdan gelip içerim. Bizim bu kilerin son halinde. Bakın daha kutular burada. Bizim kutu burada. Daha bir şey yapmadım. Gerçekten bu aralar rahatsız olduğum için de hiçbir şey yapamadım. Burada da makine çalışıyor. Şöyle çamaşır koydum. Öyle.
Yıkansın. Daha 2 saat, 2 saate yakın var. Yıkansın, ondan sonra şey yapacağım. Asacağım onları. Buranın karmaşasına bakın. Buraya gelince hiç böyle nasıl diyeyim? Buraya gelince korkuyorum. <laughs> Buraya gelince böyle bütün enerjim gidiyor. Gerçekten buraya gelince hiçbir şey yapasım <laughs> gelmiyor. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Buranın halini. Şunlar. Plastikleri bir ara gösterecektim değil mi size? Ay onu da gösteremedim. Bu da düştü. Evet. Düştü düştü bu da. Şöyle bir yapalım. Kim koymuş bunu ya? Ya Merve'dir ya Hakan'dır. Artık ikisinden bir tane biri koymuştur bunu. Ay. Ay, ay dur bir dakika. Aman. Aman. Dur şimdi. Heh, şöyle. Bizim bu ütü masası da aldık. Güzel ama gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum gerçekten. Bunun bir ara pembesi geliyordu. Böyle BİM'den almıştık. Lüks masa, lüks neydi? Ütü masası olarak geçiyordu bu. Biliyorsunuz bir ilk önce en başta böyle sürekli pembesi geliyordu. Ben de pembeyi pek sevmediğim için bir de grisi gelince böyle kaçırmayayım dedim. Gerçekten çok çok iyi. Şöyle bir göstereyim. Bakın böyle. Diyorum ya plastikleri göstereceğim sizlere. Bir türlü kısmet olmadı. Şuraya bak bir. Burada poşetler. Bu bizim ayran sürahisi. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Çok güzel bir ayran sürahisi. Ondan sonra bunu bir ara yine böyle ikili bir şekilde BİM'den almıştım. Küçük minik kullanırız. Ondan sonra şunu bizim bir tane pazardan almıştım. Yeni halde otururken böyle pazardan almıştım. Bu da gerçekten güzel. Rengini çok beğendim ben. Öyle merdaneler işte benim şu oklava güzel hamur açarım. Yani merdane de şu yılların merdanesi. Şöyle bu dönüyor burası. Hani hiç böyle efor harcamanıza gerek yok. Şöyle dönüyor bu şekilde. Bir de normal büyük merdanem vardı. O da burada mı acaba? Baya o da büyük böyle bir merdane. İşte bu şekilde. Şöyle bakın. Burada yok yok. Yani görüyorsunuz.
Böyle bir şu var ya, şu şeyin neydi o? Sobayı baya baya öncelerden almıştım. Onunla şunu bakın, o sobayı BİM'den almıştım. Biz Mersin'e ilk geldiğimiz zaman şöyle Kumtel'in gerçekten dik sobası ne kadardı? 200 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Ve şu dik süpürgeyi de şöyle görüyorsunuz. Bunu da yine şeyden almıştım. A101'den almıştım. Bu da herhalde 200 liraydı. Yani şimdi yok gerçekten. Bakın. Şimdi bu fiyata imkanı yok. Bulamazsınız. Onu da 200 liraya almıştım o zaman şu Kumtel'in gerçekten çok çok da iyi çıktı. Çok iyi gerçekten. Öyle canlarım. Bu şekilde şu kutudakiler var ya, şu tencere. Onları çıkartıp hani şu an kullanıyorum ya, onları tekrardan yerine koyacağım o şekilde. Onlar böyle kalksın artık. Şey yapayım. Onları bir tencereye koyacağım. Hakan çünkü dedi, Hakan şey dedi. Hani kullanmadığın elinin altında büyük falan tencereler varsa artık kutulara koy. Diğer o şey karton kutuları da getirmiş ya, onlara da koy. En azından yavaş yavaş böyle yap ki hani bir anda belli olmaz dedi. Onun için şey yapacağım işte, belki o şu an siyah çıkarttığım bu tacın Karabella tenceresini kaldıracağım. Zaten elimin altında var birkaç tane, bir iki tane falan, iki üç tane tencere var. Ondan sonra şu Aksu'nun o büyük tencereleri var ya, onları kare olan bir de yuvarlak olan büyük tencerelerini de kaldıracağım. Onların Allah'tan kutuları var. Ondan sonra artık mutfak eşyalarını da yavaş yavaş yapacağım. Rabbim güç kuvvet versin. Rabbim sağlık versin ki hemen yapalım diye. Öyle. Bu şekilde canlarım. Ben şey yapayım da gidip bir çayımı içeyim. Biraz oturayım. Ondan sonra kalkıp artık mutfaktaki işlerimi yapacağım. Hakan da yemeği sordum. Sen ne istiyorsan onu yap dedi. Kafana göre takıl dedi. Öyle bakalım artık. <laughs> Bugün de şey çok güzelmiş. Balkon da çok güzel gerçekten. İnsanın balkonda da oturası var. Bakın. Balkona çıkınca da parlıyor. Görüyorsunuz değil mi? Vallahi parlıyorum. Aydınlığa gelince şeyi sürdüğüm için böyle bir parlama oluyor. Öyle.
Bu şekilde canlarım. Hadi bakalım. Ben artık şey yapayım. Çayımı da içeyim. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Canlarım, bu arada bize de destek olmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun canlarım. Bize destek olun. Ve bir de beğeni atmayı da unutmayın. Beğeni çok önemli. Beğeni atın. Sonuna kadar izleyin. Çok teşekkür ederim hepinize şimdiden. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.